Aşkı konuştuğumuz gün sahiplenici aşkın içerdiği şiddetle bitirdik ve bunu başlı başına konu edinmeyi konuştuk.
Evet, hak ediyor.
Hak ediyor çünkü gözlemlediğim kadarıyla çoğu erkek ve kadın şiddetin ne olduğunu bilmiyorlar.
Evet, aslında e, ihtiyaç duydukları ö- özel biri olduklarını hissetmek, ilişki içerisinde çok özel, çok kıymetli, karşı tarafın onunla dik- ona dikkat ettiği, özen gösterdiği, takip ettiği duygusunu yaşamak istiyorlar. Bu haklı bir istek aslında. Ama bu toplumsal normlarla da bir, bir karışınca ortaya başka bir şey çıkıyor. Böyle kıskançlığın, işte stalking yapmanın, takip etmenin, kurallar koymanın, kısıtlamalar ve sınırlamalarda bulunmanın sanki sevgi alameti gibi tanımlandığı bir ilişki çıkıyor ortaya ki bu da sahiplenici aşk. Ve bunu doğal bir hak olarak da tanımlıyorsa taraflar aslında bu şiddetin altyapısını e, sağladık anlamına geliyor maalesef.
Aslında hali hazırda şiddet başlamış oluyor. Bu baskı da bir şiddet. Bu atıyorum bir Instagram hesabını kontrol etmek, işte ne bileyim Facebook şifresini biliyor olmak, istemek.
Hı hı. Bunu doğal kabul etmek.
Bu da bir şiddet. Bunlar da şiddet.
Aynen öyle. Genellikle şiddet denilince insanların aklına fiziksel şiddet geliyor. Gerçi en azından o geliyor artık. Hani e, o da bir gelişme ama e, onaylanmayan bir bilgi olarak.
Bunu bir şiddet, gelişme olarak kabul etmemiz bile acıklı aslında belki de.
Kesinlikle maalesef ama şiddetin birçok türü var ve fiziksel şiddet en kolay görünebildiği için sadece e, ilk tanımlanan şiddet türü ve çoğunlukla fiziksel şiddet fiziksel şiddet olarak başlamaz. Sözel şiddet olarak başlar, duygusal şiddet olarak başlar, sosyal veya dijital şiddet olarak başlar. Zamanla bir adım, bir adım, bir adım, bir adım daha gidildiğinde ufak ufak iteklemeler, tartaklamalar, sonra işte küçük daha böyle çok da acıtmayan fiziksel müdahaleler giderek dozunu arttırır ve e, çok başka boyutlara doğru da ilerler.
Bu yüzden flört şiddetini konuşmak istedim. Çünkü daha flört aşamasında çok gözlemlediğim bir durum. Küfürlü karşılıklı kavga etmek, hatta başkalarının yanında çok rastladığım bir durum. Halbuki ben çok hayret ederim. Yani birine dediğim gibi özellikle başkalarının yanında böylesine hakaret ettikten sonra ertesi gün nasıl sevgi gösterebiliyorsun?
Bunu işte ilişkiye dair veya ilişkideki tutku olarak karıştırdığımız zaman kafa, oradaki kafa karışıklığı bunu doğallaştırmayı beraberinde getiriyor. Çünkü sadece düşüncelerimiz davranışlarımızı biçimlendirmiyor. Davranışlarımız da düşüncelerimizi biçimlendiriyor. İlk hakaret ağızdan çok zor çıkar ve ilk hakaret çok zor sindirilir. İki taraf için de çok zor olabilir bu. Ama ikincisi bir tık daha kolay gelir. Hem söyleyene hem hazmedene. Ve bu üçüncüde, dördüncüde hep üzerine yeni bir şeyler eklenerek devam eder. Pek çok araştırma var bununla ilgili yapılmış. Farklı bağlamlarda, sadece ilişki açısından da değil. O ilkinden sonra gelenler hep daha kolay gelir. İşte örneğin partneriniz size bir şiddet davranışında bulundu. Hakaret etti, küçümsedi, vurdu. Çok pişman olabilir. Hele de ilk defa yapıyorsa büyük ihtimalle çok pişman olacaktır. Ama eğer radikal bir önlem alınmazsa burada ikincisi daha kolay gelir genellikle ve biz buna şiddet sarmalı diyoruz zaten.
Daha ilkinde tolere etmememiz gerekiyor aslında.
Evet, ilkinde her iki tarafında bunu tolere etmemesi ve haklı gerekçe bulmaması gerekiyor. Şiddetin bir gerekçesi olamaz. Çok sevmek, tırnak içinde çok kıskanmak. Gerçi kıskanmak sevgiyle de ilgili değildir zaten. Bence onu ayrıca yine konuşalım.
Tamam.
Çok sevdik diye çok kıskanıyor olmamız gerekmiyor. Hiçbir şey şiddete mazeret olamaz. Orada mazeret bulmaya çalıştığımızda aslında şiddete de yol vermiş oluyoruz. Devamı gelecektir öyle bir durumda maalesef.
Peki daha en başında bu itiş kakışta ya da en ufak bir hakaretinde neden müdahale etmiyoruz? Neden göz yumuyoruz? Yani örneğin işte yalnız kalmaktan korkuyorum diyen duydum ben.
Hı hı.
Ama yani yalnız kalmak birinin baskısı altında yaşamaktan çok daha iyi değil midir aslında?
Yalnız kalmak çok korkutucu olabiliyor. Özellikle kadınlar açısından çok korkutucu olabiliyor. Çünkü kadınların en temel rolü toplumsal olarak bir ilişkinin içerisinde bir ilişkinin parçası olmak. Toplumsal statüyü de buradan çok üretebiliyorlar. Dahası özellikle sosyal veya psikolojik şiddetin olduğu ilişkilerde bir süre sonra şiddete uğrayan taraf yalnız kaldığında sanki hayatına devam ettiremeyecekmiş gibi bir algı üretiyor. Kendi kendine yaşamaya devam edemeyecek, kendi kendine yetemeyecek. Hani çok mutsuz, çok kimsesiz kalacakmış sanıyor. Çünkü bütün şiddet türleri ortak bir amaca hizmet eder. Şiddete uğrayan tarafı değersizleştirir, kimliksizleştirir ve yeterlilik duygusunu siler. O yüzden şey gibidir, bir insana kırk kere aptal dersen aptal olur denir ya.
Evet.
Aptal olmaz ama aptal olduğuna o kadar inanır ki o şiddet sarmalının dışına çıkmaya korkar. Çünkü şiddet sarmalının dışına çıkmak aynı zamanda belki de o ilişkiden vazgeçmeyi beraberinde getirecektir. Ve ben tek başıma ne yapacağım ki? Nasıl yaşayacağım? Çok duyarsın sen de, ben çok karşılaşıyorum maalesef. Ben ona güveniyorum ama etraftakilere güvenmiyorum. O o kadar masum ki anlayamıyor. Diyorum yani bu kadın otuz yaşında ve sağ salim yaşamış yani. Şimdi mi e, tanımlayamıyor?
Evet.
Masum olmak, salak olmak anlamına mı geliyor? E, Biz kendimizi kadınlar olarak aslında tehlikelerden çok daha iyi koruyoruz. Hayatımız çünkü böyle bir ortam, doğal ortamımız <laughs> neredeyse. Büyümeye başladığımızdan itibaren tacize karşı kendimizi korumayı, dışarı dış dünyaya karşı kendimizi korumayı çok daha iyi öğreniyoruz. Çünkü kendimizi risk altında duyumsayan cins biziz. Kimsenin korumasına aslında çok da ihtiyacımız yok. Ama o kadar kabul etmeye de hazır olabiliyor ki bazen hem cinslerimiz. Aslında bana çok güveniyor ama işte ben çok masum olduğum için işte dışarıdakilerin bana zarar vermesinden korkuyor.
Yine çok duyduğum bir şey. Alkol alınca böyle oluyor.
Hı hı.
Alkol alınca sinirleniyor. Sinirlenince böyle oluyor. Ya yeterli değil mi zaten?
Hı hı. Evet, otokontrol onun görevi ve bu bir bahane değil aslında. Dediğim gibi o bahane bulmaya başladığımızda ona sınır koymak iyice zorlaşıyor ve bir noktadan sonra sınır koymak artık tek yolla gerçekleşebiliyor. O da ilişkiyi bitirmek. Aslında daha ilk başında radikal bir önlem alınsa belki devamı gelmeyecek, ilişki de kurtulacak. Ama e, hani bir çizgiyi geçtikten sonra taraflar artık e, dönüşmüş oluyorlar. Dediğim gibi çünkü davranış da düşünceyi biçimlendiriyor.
Evet.
O ilk baştaki kişi ile artık şiddet uygulayan kişi aslında aynı kişi olmuyor. Ama zaten benim çalıştığım şiddete uğramış danışanlarda da görüyorum. Hep her affedişleri o ilk zamanlara referans vererek gerçekleştirebiliyorlar. Yani aslında eskiden böyle değildi. Evet, eskiden böyle değildi ama maalesef o eskide kaldı. Artık öyle biri. O yüzden işte ilk evlendiğimiz zamanlar böyle değildi. Aradan geçen zamanda artık öyle biri. İlk çıkmaya başladığımızda çok nazik biriydi. Artık değil.
Bu belki de şununla ilişkilidir. Yine çok duyduğum bir şey, yine bana çok yanlış gelen bir şey. Değişmesini bekliyorlar sanki.
Hı hı.
Ama e, yine geçen bir arkadaşıma da söyledim. Yani değişmesi için bir sebep yok. O durumdan şikayetçi değil ki.
Tabii. O aslında var olan e, gücünü ve iktidarını devam ettiriyor. Fiziksel olarak ve ruhsal olarak yaralanan, şiddete uğrayan taraf. Şiddet gösteren taraf öyle bir yara almıyor ki. Niye değişsin? Hatta pek çok ikinci kazancı var. İstediği gibi kontrol ediyor. Canının istediklerini daha rahat yapıyor. Ve aslında bir tür e, güç sahibi oluyor ilişkide. Bu gücü bazen vicdan üzerinden yapıyor. Eğer beni seviyorsan zaten bu kadarcık fedakarlığı yaparsın. İlişkimiz önemliyse ne olacak, arkadaşlarınla da görüşmeyi ver. İstediğini alıyor ama sonunda.
Evet.
Niye değişsin ki? Niye vazgeçsin bundan?
Değişmesini beklemek mantıklı bile olsa ki yine beklediğimden daha umut verici. Çünkü hani madem davranış e, tutumu tutum davranışı etkiliyor. Yani o zaman belki şiddeti öğrendiği gibi şiddet göstermemeyi de öğrenebilir mi? Bilemiyorum ama bunun için bir sebep vermek adına bile ilişkiyi bitirmek gerekir belki de zaten.
Öğrenebilir ama nasıl? Bitirmek gerekmese bile en azından radikal bir şekilde dur demek gerekir. Yani dur yoksa ben gidiyorumu blöf olarak değil gerçekten söyleyebilmek orada çok önemli. Dahası e, nasıl hiç şiddet uygulamayandan şiddeti normalize eden birine dönüşmek zaman aldıysa tersi de bir zaman alacaktır. Bu zamanı göze alabiliyor muyuz? Bu zaman zarfında biz gerçekten buna katlanabilecek miyiz? Bunlar da önemli sorular. Oturup düşünülmesi gereken sorular. Yani hiçbirimiz bir diğerinin hayatına ömür boyu hasta bakıcılık yapmak için girmiyoruz. Yani birbirine kıymet vermek, birbirinin arkasını toplamak, işte gerektiğinde sırtlamak ilişkiye dair ve önemli şeylerdir ama Bu birini diğerini, birinin diğerini hayatı boyunca sırtında taşıması, birinin diğerini hayatı boyunca boyun eğip her istediğini yapıp mutlu etmeyi kendine görev edinmesi anlamına gelmiyor. Bu karşılıklıdır ve şiddet o karşılıklı eşitlik ilkesini son derece bozan bir durum. Ve dediğim gibi hep fiziksel şiddet konuşulur ama cinsel şiddet, psikolojik şiddet, sosyal ve dijital şiddet çok daha yaygın veya ekonomik şiddet. Ya daha flört aşamasında taraflar birbirlerinin ekonomik gücünü küçümseyebiliyor. Yani sen ne kazanıyorsun ki?
Evet.
Senin aldığında ne olacak ki? Veya aman seninki de iş mi? Ne olacak, herkes yapıyor o işleri. Ve e, bakıyorsun kadın Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinden mezun. Yani bir diploma aldığında kendini bir şey mi sanıyorsun? O kadar küçümseyen ifadeleri o kadar rahat bir şekilde sarf edebiliyor ki bazen taraflar. Üstelik bunu toplum içinde yapabiliyor. Son derece utandırıcı bir şekilde yapabiliyor. Ve yani işte öfkelendi, onun için oldu. İşte biraz o gün ben onun damarına basmıştım. O da bana hani böyle yaptı. Beni kıskandı. Hatta bundan böyle bir tür gurur vesilesi çıkararak bununla baş etmeye çalışıyorlar. Oysa bu bir baş etme. Aslında kendi kırılan egonu ve kırılan gururunu tamir etme çalışması. Olduğu gibi kabul edip hiç tamir etmeye çalışmayıp evet gururum kırıldı ve bunu yapmaya hakkı yoktu demek. Aslında bizi küçülten değil, daha çok kendimizi koruyan, kendimizi yücelten bir bakış açısı olur.
Yani en yakınında olması gereken kişi seni böyle küçümsüyorsa dönüp dolaşıp sen de kendini küçümsersin.
E tabii bir süre sonra e, kendi kendimize yetersiz hissetmeye başlıyoruz. Başka türlü ayakta kalamayacağımıza, onsuz ayakta kalamayacağımıza inanmaya başlıyoruz. Eskilerin bir lafı vardır. Kocan olsun, sivrisinek kadar olsun. Halbuki bir sivrisineğe ihtiyacımız yok bizim <laughs> hayatımızda mümkünse.
Yani.
Evet, partner ilişkisi çok güç verebilen bir ilişkidir. Eğer karşılıklı bir sevgi, saygı, ilgi, bağlılık ve destek barındırıyorsa alır yürürsünüz o ilişkiyi de arkanıza alıp hem iş anlamında hem sosyal hayatınızda çok doyurucu başka özellikler de geliştirmeniz için size böyle bir basamak da olabilir. Ama eğer sizin enerjinizi hemen sizi küçümseyen, küçülten, azaltan bir ilişki ise o zaman e, belki de yalnız kalma korkumuza bir bakmak gerekir orada. Yani tek olmak, birey olmak mutlak bir yalnızlık anlamına geliyor mudur gerçekten? Ve biz onu kaybettiğimizde gerçekten acaba bir daha hiç kimse olmayacak mı hayatımızda? Hiç kimse sevmeyecek mi bizi? Tek sevgi türü bir partner sevgisi mi? Çok başka doyum alanlarıyla çok daha mutlu olamaz mıyız gerçekten?
Evet, iyi bir partner ilişkisi evet ihtiyaç olabilir, istenebilir ama yalnız olmak bazen daha iyi de olabilir. O yüzden kuru, gururun kırıldığı an yapılacak en iyi şey sepet havası bence.
<laughs> O kadar hızlı sepetlemeye gerek yok bence. Şiddeti e, durdurmak. Ya orada radikal bir konuşma yapmak. Bu bir şiddettir. Bazen taraflar bilmiyor çünkü bunun şiddet olduğunu.
E, bunu gerçekten bir e, sahiplenme sanabiliyorlar. Bu sadece kadınlar için değil, erkekler için de böyle olabiliyor.
Tabii.
Yani şunu diyen danışanlarım da oldu. Kıskanmadığım için işte eşim veya sevgilim bana çok kızıyor diyen erkekler de var. Halbuki ben kıskanmıyorum, kıskanmış gibi yapıyorum diyor ki rahatlasın diyor.
Ya da erkek arkadaşını kıskanan kadın da çok.
Evet, orada bunun bir şiddet olduğu bilgisini öncelikle karşı tarafa vermek çok önemli. Hayır, bu yaptığım bir şiddet ve ben bunu hak etmiyorum. Biz bunu hak etmiyoruz. Böyle bir ilişkiyi ben hayatımda istemiyorum. İlişkide ikimizin de güçlü olduğu yanlar var. Bu gücü paylaşıyoruz ve bununla beni ezmen, beni ruhsal veya fiziksel olarak e, yaralaman e, sana verilmiş bir hak değil. Eğer bunu yapmaya devam edeceksen ben bu ilişkiyi gözden geçirip bitirebilirim. İlk başlarda bu şans verilebilir, bu, o, bu ortaklaşma sağlanabilir bakış açısında.
Bir uyarı.
Bunun için çaba harcanabilir ama taraflar bunu haksa olarak tanımlıyorsa, çünkü bazen şey olabiliyor. Eğer ben gerçekten önemli olsam arkadaşlarımla görüşmemeyi bu kadar büyütmezdin. Ben gerçekten önemli olsam sırf şunu giyme diye bana bu muhabbeti yapmazdın.
Bir de üste çıkıyorlar.
Veya işte e, ben bunları senin ve ilişkimizin iyiliği için yapıyorum gibi bir e, laf salatasıyla işi yokuşa sürüyorsa oradan artık çıkış zor gibi görünüyor.
Bu konuda daha çok konuşmamız gerekecek sanırım.
Muhtemelen. Yani şöyle bir örnek vermek istiyorum. Ee, benim bir köpeğim vardı ve bana sorulan sorulardan biri işte sevgilin olduğunda ne yapacaksın olurdu. Ve ben de şey derdim, yani ne alaka?
Ne alakaymış?
Ne demek ne yapacaksın?
Evet.
Ya seçim yap derse kimisi ne, ne yapacaksın? Derdim tabii ki köpeğimi seçeceğim. Çünkü benim için bu kadar değerli olan bir şeyi hayatımdan çıkarmayı keyfi olarak talep edebiliyorsa zaten bu devamında başka taleplerle de gelecektir. Çünkü şiddet artar. Bu bir şiddet türüdür. E benim için çok önemli olan bir arkadaşımı ben sevmiyorum, görüşme diyorsa aslında orada konu benim arkadaşımla görüşüp görüşmememden öte benim hayatımın ve özerkliğimin sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiği. O hayat benim hayatımsa karar verme hakkı da bana ait olmalı. O yüzden e, kendi hayatımıza sahip çıktığımızda böyle sahiplenen, kıskanan, e, zorbalıkla kontrol altında tutmaya çalışan partnerlere de çok daha az ihtiyacımız olur. Tutkuyu da korkusuz, kaygısız, sadece midemizde kelebekler uçuşarak yaşarız. Sinir krizleri geçirerek değil. Çünkü sinir krizleri de bazen tutkuyla karıştırılıyor.
Bunu da konuşacağız.